Kıymetli teşkilat üyelerimiz, saygıdeğer Kayserili hemşerilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Değerli İl Başkanımız Süleyman Bozkurt Bey'i veciz sözleri, centilmence tavır ve davranışından dolayı tebrik ediyorum. Kendisine de başarılar diliyorum. Sağ olsun, var olsun. Değerli arkadaşlar, sözlerime başlamadan önce İstiklal Marşımızın kabulünün 99. yıl olması nedeniyle tüm şehit ve gazilerimize minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Başta bizlere eşsiz bir vatan bırakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere İstiklal Marşımızı kaleme alan Mehmet Akif Ersoy'a Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bir daha İstiklal Marşı yazmayı nasip etmesin diyorum. Amin. Çok kıymetli vaktinizi bu açıklamaya ayırdığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygıdeğer hazırım. Bilindiği üzere İYİ Parti Kayseri İl Kongresi ile ilgili sürecimiz devam etmektedir. Şüphesiz bu sürecin bir parçası da Kocasinan İlçe Kongresi seçimleridir. Teşkilat mensuplarımızın ve değerli üyelerimizin dikkatle takip ettiği bu süreç netice olarak güçlü, uyumlu, sorumlu, liyakat sahibi, hepsinden daha da önemlisi demokratik değerlere inanmış ve partimize katkı sunabilecek idarecilere partimizi teslim etmeyi amaçlamaktadır. Bu doğrultuda üyelerimizden gelen talepler ile Kocasinan İlçe Başkanlığı'na aday olduğumuzu huzurunuzda açıklıyorum. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Bizler bir kadro harekatıyız ve partimizin kuruluşunda kurucu üyeler olarak yer aldık. Bu çatı altında kimseye öteki gözüyle bakmadık. Zaman içerisinde yeni arkadaşlarımızla daha da güçlendik. Görev verilmedi, küsmedik. Görev alan arkadaşlarımıza hep yardımcı olduk. Partimizi ve yüklendiği misyonun amacına ulaştırmayı gaye edindik. Bu kapıyı açık tutmak için geceli gündüzlü çalıştık, çalışmaya da devam edeceğiz. Kıymetli dostlarım, öncelikle bizler partimizde demokratik düşüncenin gelişmesine katkı sunacağız. Bu çalışmaları yaparken birkaç konuya önem vereceğiz. Adaletli davranacağız. Eşitliği savunacağız ve olmazsa olmazımız olan milliyetçiliğimizden asla taviz vermeyeceğiz.
Ayrıca tüm üyelerimizin parti aidiyetini sağlam temellere kavuşturmak için düzenli eğitim programları yapacağız ve mahalle teşkilatlarımızı güçlendireceğiz. Kayseri halkının partimize göstermiş olduğu teveccühe layık olmaya çalışacağız. Kıt imkanlarla ve engellemelere rağmen ortaya konulan çalışma tempomuzu daha da artıracağız. Kıymetli dava arkadaşlarım, partimizin tüm kademeleriyle uyumlu çalışmayı arzuluyoruz. Eksikliklerin giderilmesinin en kısa yolu birlik, beraberlik ve kardeşlik duygusuyla hareket etmektir. Düşüncelerimizi hep demokratik usul ve esaslara uygun olarak dile getirmeye özen göstereceğiz. Parti içi bu yarışa katılan her bir arkadaşımızın da böyle davranacağına inanıyorum. Sıkılmadık el, dokunulmadık yürek bırakmadığımızda inanıyoruz ki başarı kaçınılmaz olacaktır. Bizim için ışık, Kocasinan Belediye Başkanlığı'nı partimizin kazandığında doğacaktır. Bize göre Kayseri'de seçimlerin birinci partisi olmakla hedefe varılacaktır. Bizim için gaye kendini düşünen değil, milletini ve devletini ve nesillerini düşünenlerin birliği olacaktır. Katıldığımız bu yarış sürecince istemeden veya farkında olmadan üzdüğüm bir arkadaşımız olursa şimdiden özür diliyor, helallik istiyorum. Bu vesileyle kıymetli ilçe kongre delegelerimizin güçlü desteğini bekliyorum. Ayrıca tüm Kayserili hemşerilerimizi 28 Mart 2020 Cumartesi günü yapılacak olan kongremize davet ediyorum. İyi günler, iyi yarınlar hepimizin olsun. İyilik rüzgarları Kocasinan'dan başlayarak ilimizde ve ülkemizde esmeye devam etsin inşallah.